Merhabalar, işsizlik maaşı nedir ve kimler alır? Özel sektörde çalışan işçilerin brütten kesilen gelir vergisi oranıdır. Bu oranlar S G K'nın havuzunda toplanır. Siz işinizde devam ettiniz. Sağlıklısınız, yeteneklisiniz, isteklisiniz de ayrıca herhangi bir kastınız da yok ama bir anda işten çıkarıldınız. Yani işsiz kaldınız. Bu durumda dediniz ki ben bu maaşı hak ediyor muyum? S G K'ya veya İşkur'a gittiniz, başvuru yapmak istediniz ve İşkur size dedi ki altı yüz gün prim sayınız mevcut mu son üç yılda? yüz yirmi gün, yani son üç ay çalıştığınızın son üç ayında raporunuz ve izininiz var mı onu kontrol etmekte. Bu şartları sağlıyorsanız eğer size asgari ücretin üçte birini hesabınıza yatırmakta ve altı ay boyunca. Bu sadece altı yüz gün veya, e, son yüz yirmi günü tamamlayanlar için. Daha sonrasında beş yıllık veya on yıllık çalışan kişiler sekiz ay veya on ay olarak işsizlik maaşı ve onların, e, primi de daha fazla, yani on bin küsurat değil de on sekiz bin lira gibi bir rakam. Bu sadece iki bin yirmi beş yılının rakamlarını söylüyorum. Her yıl kendi içinde bu rakamlar, e, asgari ücrete göre de değişmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşelim. Hoşça kalın.